Videoyu kapatmış gibi yapacağım, tamam mı? Ama kapatmayacağım. Akbaba'yı görün, tamam mı? Bakın kapatmıyorum.
You know how much price?
No.
From here inside Karnak Temple, Egyptian pound.
No.
Listen to me, listen to me.
Okay.
Karnak is long way. Look, you see the boat, long boat?
It is long way, far away. If you take taxi from other side, 12 50 Egyptian pound.
Today?
Understand? If you pay 10, extra 10, 70 pound, I take you inside Karnak Temple.
Dare you? There. Bets are not a villain.
From here Karnak. You want to go? You want to If you Karnak Temple, you know how much, what time close?
Muhteşem ötesi bir yerde kalıyoruz. Önce şuraya bir bakın. Şurası balkonumuz, ön balkonumuz. Arkama bakar mısınız? Nil Nehri. Hemen şurada, doğru yeri gösteriyor muyum bilmiyorum. Karnak Tapınakları buradan gözüküyor. Şurada şöyle oturma yerimiz var. Muhteşem bir manzara var burada. Bir de arka manzaramızı göstereyim size. Ön taraf Nil'e bakıyor, tapınaklara bakıyor, binlerce yıllık tapınaklara bakıyor ama ben burayı daha çok beğendim. Burası da evimizin arka balkonunun manzarası. Aslında biz çölün ortasındayız biliyorsunuz. Ama Nil Nehri'nin beslediği şu topraklarda, şu palmiyelerin arasında, şu ekinlerin, tarlaların arasında. Bak sesi bir dinler misiniz? Bitti diyorsunuz değil mi? Bitmedi. Hadi hazırlan. Nereye ineceğiz birazdan? Burası da evimizin terası arkadaşlar. Bizim Kapadokya'da olur ya, balonlar uçar. Burada da yapılıyor ve bazen hemen şu evimizin yanından, hemen şuradan balonlar falan geçiyormuş. Evin üstünden geçtiği falan oluyormuş. İneceğiz ineceğiz dediğim yer var ya size. Sizce neresi? Bir de havuzumuz var arkadaşlar. Yani şu arka manzara yetmiyormuş gibi, şu teras yetmiyormuş gibi, şu güzel balkon yetmiyormuş gibi bir de ön tarafta havuzumuz ve bahçemiz var. Şimdi hemen kendimizi bir havuza atacağız. Birazcık şu yorgunluğumuzu atalım. Ondan sonra duşumuzu alıp başlayacağız Luxor'u gezmeye, Luxor'u keşfetmeye arkadaşlar. Adını ne kadar az duymuş da olsak aslında Mısır'ın piramitlerden sonra en çok ziyaretçi çeken yer burası. Piramitler şöyle, piramitler estetik olarak çok güzel. Yani benim de böyle delire delire izlediğim bir yerdi ve asla unutmayacağım bir yer. Ama asıl olay burada. Çünkü Antik Mısır'ın tarihi burada. Krallar Vadisi'nde ve bu tapınaklarda yatıyor arkadaşlar. Her neyse, lafı da çok uzatmayayım. Havuzumuza girelim biz. Birazcık yüzelim. Ondan sonra gezmeye başlayalım. Alara yüzmeye başladı arkadaşlar. Nasıl su?
Çok iyi.
<laughs> Ve burası sadece 30 liraya denk geliyor. 30 lira.
1, 2, 3, jump!
Tamam. Bye bye. Yani Allah'tan bizim yani normal yaşantımızda havuzumuz yok, biliyor musunuz?
Allah biliyor da vermiyor yani gerçekten.
Evet. I look like Egyptians.
Yes, singer.
Yes.
Şimdi evimizin karşısında böyle bir toprak bir yoldan yürüyünce direkt zaten Nil'e ulaşıyorsunuz. 1,5 dakika falan sürüyor. Nile View Restaurant diye bir yer var. Dün geçerken böyle konuşmuştuk sahibiyle falan. Değişik bir sahibi var. İçinden içinden bir İngilizce konuşuyor. Böyle şey gibi ya. Sanki bir yandan yoga yapıyormuş gibi bir yandan da oh yes, that's nice.
Evet ya.
Böyle konuşuyor. Zaten hani aksanlarını anlayamıyoruz. Şimdi portakal suyu söyledik. Çok taze. Burada bak, buraya geldiyseniz nerede görürseniz görün meyve suyu için, özellikle mango suyu için. Bak mango suyu nasıl biliyor musunuz? Resmen mangoyu böyle sanki elleriyle ezip böyle sanki içine koymuşlar gibi muhteşem bir şey yani. <laughs> Ayaklarıyla arkadaşlar Mısırlı kadınlar ve rahipler. Benim kahvaltım geldi. Normal basit bir kahvaltı yani, güzel. Benim için asıl önemli olan şey şu. Fava. Bunların full dedikleri. Efsane bir şey ya. O kadar güzel ki. Bu ikinci yiyişim ve mesela ben büyük ihtimal Türkiye'ye dönünce şeye üzüleceğim. Bundan çok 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 daha fazla yemediğime üzüleceğim. Kahvaltının fiyatı 50 yani 16-17 liraya falan denk geliyor. Ki.
Afiyet olsun bize.
Teşekkürler.
Zor şartlar altında çekiyorum. <laughs> Eğer kaçırılıyorsam göz kırpayım.
<laughs>
Gerçekten.
Arkadaşlar birazdan Luxor Belediyesi'ne gidip şikayette bulunacağım.
<laughs> Dilekçe yazacağım Arapçaya.
Bakın gerçekten. Ya bakın size birçok şey gösteremedim. Dün dedik ki akşam yemeğe çıkalım, tamam mı? Tam olarak buradan bakın karşıya geçmemiz gerekiyor falan. Yani buradan oraya kadar manyağın biri geldi masamıza kadar oturdu. En son dedim ki biz dedim kavga ettik, konuşmamız lazım, kalkar mısın falan dedim. Hani böyle nazikçe kaldırmaya çalışıyorum falan. Oradan çıktık, tamam dedik ki bir kahve içelim. Ya
Çocuk bu arada para istemiş Emre öyle deyince.
ha evet, en sonunda para da istedi. O üzücüydü birazcık ama her neyse. Sonra dedik ki kahve içelim. Bir tane atlı amca, atlı kahraman ve at arabasıyla bir peşimize yapıştı. Allah'ım. Diyor ki size tüm Luxor'u gezdireyim 5 pound. Yani 1,5 liraya diyor ki adam sizi Türkiye'ye götür desek götürecek. Vallahi adama hayır dedik. Adam bizi kahvecinin önünde bekledi. Ondan
Şaka gibi bir insandı ya.
sonra çıktık kahveciden bir saat sonra falan.
Biz böyle kahveci seçiyoruz bu arada. Hani iki tane kahveci arasında kaldık. Adam bizle atla bizle gidip geliyor yoldan böyle.
Ve 1,5 lira için yani normalde bir de turiste 50 falan diyorlar en başta. Şu an mesela bu videoyu kapatmamı bekleyen onlarca satıcı var eminim. Şu an etrafımızda ben fark ediyorum.
Ve var evet, solunda duruyor şu an.
Akbaba gibi arkadaşlar şu anda.
Şaka.
Aa diyor ayakkabın güzelmiş diyor. Oradan bir bakıyorsun Felluka turu planlıyorsun. Bak yemin ederim ya. Kahvaltıya oturduk. Az kalsın Asvan'a şeyle gidecektik ya.
Evet.
Sandal diye büyük bir gemileri var.
Sandalla.
Onunla şey...
Sandalla Asvan'a geçiyorduk.
<laughs> Vallahi bak birazcık daha konuşsak Kahire'ye falan geri dönebiliriz. Her şey olabilir. Şimdi geldik feriye 5 pound 5 pound birer buçuk liraya karşıya geçeceğiz. Videoyu kapatmış gibi yapacağım, tamam mı? Ama kapatmayacağım. Akbaba'yı görün, tamam mı? Bakın kapatmıyorum.
You know how much price?
No.
From here inside Karnak Temple, Egyptian pound.
No, no.
Listen to me, listen to me.
Okay.
Karnak is long way. Look, you see the boat, long boat. Have a nice time.
Thank you. Thank you.
Gördünüz mü Akbaba'yı? Ve öyle bir kitliyorlar ki bakın size yemin ediyorum buraya gelmeden önce bildiğim İngilizceyi bakın size yemin ediyorum burada unuttum. Hani aksanlı konuşmaya başladım. Mısırlı gibi konuşuyorum. Tree'lere sırrı diyorum. Sırrı ya, sırrı nedir ya? Öyle şimdi ferimize binelim. Kış değil işte. Ben oraya gittiğimde Ocak falan olsaydı
You got me singing. You look like a guy who could treat me right.
dün bir tane lavuk geldi. O atlı araba, tamam mı? Satmaya çalışıyor. Diyorum ki hani gideceğimiz bir yer yok. Kahve içeceğiz burada. Okey diyor, okey come come five diyor. Çıkardım sigarayı arkadaşlar. Dedim tamam sigara satıyorum sana, bana 50 ver. Gülüyor diyor he arkadaşın da komikmiş. Bir de böyle he he your friend is funny he. Dedim al ya bunu al, 50'ye al bunu, satıyorum sana. İstemiyorum diyor. Yo alacaksın bunu. Dövdüm sonra ben bunu bir güzel. <laughs> Herkes bana bakmaya başladı yavaştan.
Asıl bu olayı anlatmadın ama.
Kapat artık şu videoyu.
Arkadaşlar içeride.
Karnak Tapınağı'na gidiyoruz. Arabada ne biliyor musunuz? Tofaş Kartal var ya bizdeki. Aynısı Tofaş Kartal'la gidiyoruz. Burada zaten deli gibi Tofaş var. 15'e kapattık. Kişi başı 2 lira falan yani şu anda. 2-2,5 lira falan. Çok güzel çıktınız. Evet Alara, ilgileniyormuş gibi göster. En beğendiğiniz yapı hangisi Alara Hanım?
Şu kolonlara gerçekten cidden bayıldım ama. Yukarıdan bakınca baksana her an düşecek gibi. Çok garip.
Gerçekten muhteşem bir yer. Burası arkadaşlar bundan yaklaşık 3500 yıl önce falan yapılan bir yer ve burasının yapılma amacı şu. Antik Mısır'ın bu yeni krallık döneminde yapılıyor burası. Yani aslında günümüze en yakın döneminde yapılıyor burası. O zamanki krallardan birisi burayı yaptırıyor. Yapımına başlıyor. Burası daha çok küçük bir yer. Ondan sonra gelen her firavun, her firavun, her firavun bir şeyler eklettiriyor. Biri diyor ben de şuraya yapacağım, biri diyor ben de buraya yapacağım, biri diyor ben onun önüne geçmeliyim, ben bir de şuraya ekleyeceğim, ben bir de buraya ekleyeceğim derken burası bir anda günümüzde dünyanın en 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 büyük tapınağı olarak, en büyük dini yapısı olarak geçiyor. Ve buranın tamamlanması başladığı günden itibaren tam 2000 yıl sürüyor. Şu anda o tapınağın geçiş yolundayız arkadaşlar. Burada tamı tamına 138 tane şu devasa bloklardan var. İçeri girerken bir yazı okuduk, şeymiş. Bunları, şu blokları özellikle papyrus çiçeğine benzetmek için yapmışlar. İlk Mısırlıların yazı yazmak için kullandığı bitkinin çiçeğine benzetmeye çalışmışlar ve üstlerinde de işte o zamanlara ait işlemeler bulunuyor ama tabii ki de anlayamıyorum. Anlasaydım herhalde <laughs> şu an nerede olurdum bilmiyorum ama bakın şurada mesela palmiye ağacı var. Palmiye ağacı var. Nasıl anladım ama? Arkadaşlar bedava tur buldum. Tur rehberini dinlemeye çalışıyorum. Mesela şunu öğrendim. Şunu ikinci Ramses yaptırmış.
Beleş bilgiler. Şu kireç gibi olan yerler var ya, yama gibi. Aslında bunların hepsi neredeyse ya da birçoğu yakılmış. İlk burayı keşfettikleri zaman işte bunlar böyle çöplük gibi, yani kaya çöplüğü gibi. Sonra tek tek bunların yerlerini saptayıp tek tek böyle tam doğru açıları tutturup tekrar doldurmuşlar artık bu madde neyse betonla. Bakın burası o bahsettiğim asıl geçiş yolu. Yani zamanında mesela firavunlar buradan geçermiş, giderlermiş böyle. Bakın arkadaşlar, bu normalde şöyle kocaman bir heykelin ayağı. Şurada da diğer ayağı var. Alara'nın arkasında.
Ha, beni gösteriyorsun.
<laughs> Yok yok. Burada da diğer ayağı var ama gördüğünüz gibi gövdesi, kafası nerede şu an bilinmiyor. Ya çalmışlar ya yağmalamışlar ya da zamanla mahvolmuş. Şimdi benim bir teorim var, tamam mı? Hem size anlatıyorum hem de Alara'ya anlatıyorum ve hepiniz hak vereceksiniz bana, büyük boyunu çözeceğiz. Burada bu kadar çok Japon olmasının sebebi, tamam mı? Şimdi bence Japon hükümeti burayı kaçırmak istiyor. Yani piramitleri olsun, bu tapınakları olsun, kendi ülkelerini kaçırmak istiyorlar. Fakat böyle bir şey mümkün olmadığı için diyorlar ki biz o zaman buranın birebir aynısını yapalım. Böyle yaklaşık 20 milyon kişilik falan bir işçi ordusunu turist gibi giydiriyorlar, hazırlıyorlar, ceplerine harçlıklarını koyuyorlar ve Mısır'a salıyorlar arkadaşlar. Yolluyorlar. Sen şuranın şurasının fotoğrafını çekeceksin 1000 tane, sen şurayı 1000 tane, sen şurayı 1000 tane, sen şurayı 1000 tane. Hepsinin cebine 30 terabaytlık hafıza kartını koyuyorlar ve burayı Mısır'dan çalmaya çalışıyorlar. Ama başaramayacaklar. Karşılarında kim var dersiniz? <laughs> Mısır hazinelerinin kurtarıcısı. Bakın burada <laughs> nöbet tutuyor.
Burada böyle bekleyeceğim.
Şu an burada hava yaklaşık kaç? 35 derece falan mı? Daha mı yüksek?
Ya bilmiyorum, bugün ama çok sıcak bir gün.
Evet. Sen görüyor musun şuradaki suyu?
Ya
Ha, tamam, ben de görmüyorum da. Halüsinasyon görmüşüz arkadaşlar. Bir kolaya ne kadar dedi biliyor musunuz? Az önce dışarıdan 5 pound'a aldığımız kolaya 50 pound dedi. Yani 17 liraya falan bize kola satmaya çalıştı değil mi o? <laughs> Ve 1,5 lira olan kolayı bize 17 liraya satmaya çalıştı. Yer mi Türk çocuğu?
7 deyip kolayı çıkar.
Şimdi size Mısır'ın bir kekoluğunu daha anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şu dikili taşı görüyor musunuz? Ha işte o. Bundan binlerce yıl önce yapılmış bir dikili taş ve gerçekten böyle devasa duruyor. Nedir derseniz Mısır'ın kekoluğu. Bundan normalde bir tane daha olması lazım. Ama zamanında işte Mısır'ın devlet başkanı, son zamanlardan bahsediyorum, tutuyor bunun diğer tekini Fransa'ya hediye ediyor. Oranın devlet başkanına hediye ediyor ve alıyorlar, söküyorlar, götürüyorlar. Paris'te Concorde Meydanı'nda şu anda bunu oraya dikmişler. Onların bir eseriymiş gibi orada sergileniyor. Yüzlerce, binlerce böyle çok çok önemli antik Mısır eserleri şu anda Amerika'da, İngiltere'de, Fransa'da, orada burada müzelerde ya da böyle işte ünlü caddelerinde sergileniyor. Bir piramitleri götürememişler. Yapabilselerdi onu da yaparlardı ama eminim yani. Götürememelerinin önündeki en büyük engelle tanıştırayım sizi.
Ünlü Mısır antik değerler koruyucusu <laughs> dikili taşlara sahip.
Biraz daha ileride bir tane daha var benden.
Öyle mi? Şeyde mi?
Evet.
Bu sütunların geçiş yolunda orada.
Ha, geçiş yolun orada.
Ha, tamam, ona da bir uğrayalım. Ona da bir merhaba diyelim.
Tamam.
O zaman tamam.
Ona da bir bakın ama bana haber verin yerinde mi diye. Devir daim yapacağız.
Teşekkür ederim. Tamamdır. Görüşürüz. Numara küçülüyor galiba.
Where are you from?
From Turkey.
Yeah.
<laughs> 10 pound.
10 pound.
No, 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 thank you.
10 pound.
No, thank you. Maybe taxi.
Okay. Okay, 8 pound.
Maybe tomorrow.
8 pound.
Maybe tomorrow.
8 pounds.
Maybe tomorrow.
My friend, where are you from?
Okay. Turkey.
Yeah, I love her. Erdogan.
Brazil.
Erdogan.
Brazil.
I love.
<laughs> 007 pound, James Pound. Şu an dudaklarım parça parça büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi bekçi beni dışarıya bırakmaya geliyor.
Benimki de.
<laughs> Antik çağın koruyucusu.
فزر ومزر وين؟
Oo, akşam dayak yiyeceksin.
ما بوان بن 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 بن
<laughs> Verdik işte, başka paramız kalmadı ama.
No, no.
بن في
Hadi gidelim artık.
Oğlum 1 doları var.
Ben?
بن سكوش.
Alara change etmek istiyor.
Oha.
Senin 1 doların var. Change etmek istiyorsun. Bu çok büyük para.
Big, big money.
Bu büyük para, büyük para. Onu al. Başka yere götür.
وروني ها مش.
Hadi bay bay. <laughs> Size az önce bahsettiğim şey vardı ya, pazarlık yeteneğimiz, delilercesine burada yaptığımız şey. Görüntülü olarak göstermek istiyorum. Şu, tamam mı? Sizce adam bana ne kadar dedi? Alara söylesin.
5.
500. Şunu bana 500 pound'a satmaya çalıştı. Yani bizim paramızla 160 lira falan yapıyor. Peki ben kaça aldım? Pound'a aldım.
20.
<laughs> Manyak unutmuş ya. Aa, nasıl unuttun? Şunu 20 pound'a aldım arkadaşlar. Hatta bir tane daha aldım. Bir de bunu aldım. 20, 20, 40 pound. Artık mesela bakkala girince fiyat sormuyoruz. Diyoruz kola 5, okey diyoruz. Ondan sonra alıyoruz falan filan böyle. Belki bugün çok farklı bir şey yiyebiliriz. Şok geçireceğimiz bir şey. Şu an net karar vermedik ama eğer yersek de size gösteririz. Böyle. Kalkmasını bekliyorum işte feribotun ya. Şimdi ben arkadaşlar Mega Mac diye bir şey söyledim ama bayağı büyük. Ben Türkiye'de hiç görmedim de var mı yok mu bilmiyorum da. Tutması zor. Yemesi de zor. Oo. Şimdi fiyatlar derseniz Big Mac 49'du, yani 16 liraya 17 liraya falan denk geliyor. Benimki de 75'ti, o da 23 liraya falan denk geliyor büyük ihtimal ama büyüttük yani kolayı molayı patatesi matatesi her şeyi büyüttük. Gayet normal McDonald's yani. Patatesi olsun hamburger olsun bayağı Türkiye'dekinin aynısı şu anda. Ve ben bayağı beğendim yani şu anda.